Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ma- al- yani ne diyeyim ki, maalesef maalesef evet maalesef korku oyunları. Bugün Emily Wants to Play oynayacağız. Altıma sıçıyorum. Ba- daha başlamadım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Kar gibi çığlık atacağım herhalde. Eğer daha fazla korku oyunu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuna demin, bu ikinci girişim videoya. Demin açmaya çalıştım, çöktü, ağzına sıçayım. İnşallah bir daha çökmez. Hadi başlayalım bakalım. Çok korkuyorum ya. Ha tamam, bu sefer. Yine mi çöktün lan? Tamam, böyle daha iyi. Evet, kapı kapı klasik kendi kendine kapanan bir kapı. Ananın amın, tövbe estağfurullah be. Gerizekalı! Aptal! Oyunun başındayız daha, ne korkutuyorsun? Oyunun hikayesi şöyle galiba arkadaşlar. Ee, biz pizzacıyız ve eve şey pizza getiriyoruz galiba işte. <laughs> Başka ne getireceğiz bilmiyorum da. Böyle, galiba böyle hikayesi. Bu geri zekalı Allah'ın manyağı psikopat karı da bizimle taşak geçiyor. Bize de korkutmaya çalışıyor. Ben korktum, gidebilirim artık. Şaka maka bir dakika ya. Harbi çok korkuyorum abi. Bu arada çok küfür edebilirim. O yüzden rahatsız olan varsa şimdiden çıksın ya da kulaklıkla izlesin. Tavsiyemdir. Ne oluyor, ne oluyor? Daha yeni girdim. O kapı açıldı değil mi? Ya ben hiç beceremem korku oyunları oynamayı arkadaş ya. Ya o ne lan? O ne? Bak şimdi gördüm. Bu ne, bu ne? Bunun ne işi var burada? Abi vallahi çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Altıma sıçabilirim ben bunu oynarken. Lütfen yani bilmiyorum. Like atmayın diyecektim de sonradan vazgeçtim. Daha fazlasını çekmeyeyim diye like at. Ananı tövbe estağfurullah. Ya senin ne işin var orada? Aa, terledim lan. Yok böyle bir şey. Abi ben korku... Yapma yapma. Zaten sıçıyorum burada. Neyse, dediğim gibi daha videonun başında söyledim mi unuttum bilmiyorum ama daha fazla istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Korkuyorum. Bütün aşklar ne alaka bilmiyorum. Ananı s- Yeter!
Still had
üç saniyede bir korkutulur mu lan? Bırak da oyunu oynayayım.
the couple was helpless in their living
Ne diyorsun? Oynamak istiyorsun. Yar tövbe estağfurullah. Bir tarafımı ye, bir tarafımı.
in the back.
Gerizekalı, ben seninle oynarım.
There were no signs of forced
Gerilmekten gebereceğim arkadaşım. Öleceğim ben burada. Kalp krizi geçireceğim. Kalp krizi.
nor their body had any injury.
İstediğim bu mu? Ben oynamak istemiyorum ama. Ben video çekiyorum sadece. Derdim o.
It seemed as though the
Oraya girmem ki. Ben buraya var ya. Beni şurada inletin yani.
yet to find
Girmem ben o odaya. O odaya girmem ben, geri dön. Merhaba. Merhaba paylanço. Yarrağımı. Tövbe estağfurullah. Yapma ne ça...
time travel was finally.
Sakinim, tamam sakinim. Koşabiliyor muyuz? Ben koşmak istiyorum. Hiçbir şeye bakmadan. Ya geri zekalı, bırak pizzayı git amına koyayım. Derdin ne? Bırak, nerede pizza? Biz pizzacı mıyız? Ondan bile emin değilim ki ya.
Gireceğim, buraya gireceğim. Heh, hadi giriyorum. Giriyorum. Ben korkmuyorum. O ses çok tatlıydı bence. Kesinlikle korkunç değildi. Allah'ım yardım et. Gittin. Ya dalga mı geçiyorsun? <laughs> Daha demin oradaydı ya. Daha demin oradaydı. Daha demin oradaydı. Bakayım bakayım. Buraya mı gireceğim şimdi ben? Buraya mı gireceğim? Aç, tamam aç. Korku yok be. Korku yok. Ne olacak? Ben korkmam. Ben korkmuyorum. Ben korkmam. Ben hiçbir şeyden korkmam. Bu ne? Korkmadım ki. Bilerek yaptım. Bilerek yaptım. Gece yarısı oynayalım diyor. Tamam, gece yarısı gel. Gel gel ben. Kapat şunu be. Heh. Gece yarısı gel oynayalım gel. Bu ne? Bıçak. Bıçağı alabilir miyim? Gebertirim o benim kaşarı. Ver onu bana. Abi korkuyorum. Arkamı dönüp dönerken çok korkuyorum. Arka... Altıma sıçacağım. Altıma böyle oyun mu yapılır? Bunu kim neden oynuyor? Hiçbir şey de yapılmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Vallahi benim ben bana, bana bir şeyler oluyor gençler. Ben altıma sıçıyorum. Bu kapıyı açacağım şimdi. Çünkü ben yürek yedim. İçeriden gelen sesleri duyuyor musunuz? Ben de duyuyorum. Gerilim müziğini duyuyor musunuz? Ben de duyuyorum, evet. Ben de duyuyorum. Buraya girdik, bakalım bu ne şimdi? Altıma sıçacağım, altıma. Bu ne? Bu ne? Korkuyorum, korkuyorum. Ee, ne diyorsun? Allah belanı. Oğlum hassiktir, hassiktir, hassiktir. Gece yarısı oldu. Oğlum gece <laughs> saat gösterdi, saatten korktum. Lanet olsun, ben oynamak istemiyorum korku oyunları. Evde tekim ben. Bana gece yarısı oldu, oynamak istiyor benimle kaşar. Ben istemiyorum. O ne? Orada bir şey var sanki, korkuyorum. Korkuyorum, ağzına sıçayım, korkuyorum. Ya ne olur. Oo, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım. Buranın ışığını kim kapattı? Beşiktaş'ım oley. Gece yarısı çanları çalıyor. Bıçağı ver, bıçağı amına korum onun. Ver şu bıçağı. Ananı tövbe estağfurullah. Gerilim. Oo! Altıma sıçacağım. Beni buraya kapatın. Hayır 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 hayır. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Aç, hayır, oranın dışı niye kapandı? Beni buraya kapatın derken şaka yapmıştım. Allah bel... Hayır hayır hayır. Ağzına tüküreyim. Altıma sıçacağım. Ya oynamam ki. Işık, ışık. Aa, siktir. Orospu karı. <laughs> Tamam, sakinim, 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 tamam. Ter basmadı beni. Ben hala çok sakinim ve hiç korkmadım. Allah'ın belası. Elim titriyor amına kodumun karısı. Tükürdüm, hayvan gibi tükürdüm hem de.
Huh. Arkadaş bir insan hiç mi oynayamaz korku oyunları? Altıma sıçacaktım. Abi nasıl bir tesadüf. Beni buraya kapatın dedim, kapıyı kapattı. Yok böyle bir şey. Aa vallahi ter bastı. Te- titriyorum lan. Orospu nasıl çıktı? Jumpscare yaptı ya hayvan. Burada girişi bile korkunç lan bu oyunun. Son bir kere oynuyorum. Son bir kere, bir daha oynamam. Demin yanlış bir şeyler yaptık herhalde. Ya da amacımız ne ki? Continue, continue. Amacımız ne? Lanet olsun ya. Lanet olsun vallahi, lanet olsun. Altıma sıçıyorum ya. Aa gece yarısı bir daha geliyor. Yanlış bir şey yaptık. Olduğumuz yerde durmamamız gerekiyordu o kadar herhalde. Evde tekim, evde tekim. Kaplumbağam var. Merhaba Cingöz. Ha bir daha başlıyoruz, tamam. Çıksana şurada. Şurada çıksın ya karı. Burada bana fake atacaktı. Çıkmadı. Burada yüzünü gösteriyordu bana. Ondan bile korkardım ben. Gösterseydi keşke. Asiktir, paylonço yok burada. Palyaço yok. O karı da yok burada. Abi oynamak istemiyorum. Bu son oynayışım bak. Tamam mı? Bu son tur. Video kısa mısa olur umurumda değil. Kusura bakmayın. Altıma sıçacağım, altıma titriyorum. Ben oraya girmem ki bir daha. Ben Emily gece yarısı oldu değil mi? Doğru diyorsun. Sikerim ananı sikerim, ışığı aç, ışığı aç, ışık nerede? Işık nerede? Çıkacak, bir daha çıkacak. Az siktir, az siktir, az siktir. Işık, ışık, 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 ışık. Allah aşkına bir şey yap. Allah aşkına bir şey yap. Gittik gittik, yarrağı yedik abi, bakmak istemiyorum. Yarrağı yedik, kaldık burada kaldık. Işık, ışık, ışık, ne olur ışık ol sen. Sen ışık mısın? Hayır değilsin. Sen bilgisayarsın. Allah kahretsin, sakın çıkma, sakın çıkma. Korkuyorum. Allah'ım yardım et, ışık bul bana ne olur. Işık yok mu? Allah kahretsin senin gibi oyunu. Senin gibi oyunun yapımcısını ben. Allah kahretsin. Karanlık, karanlık. Hah tamam, aydınlık, aydınlık. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Aydınlık bir şey var orada. Aa, merhaba, merhaba, merhaba. Şu anda neredeyim ben? Abi altıma sıçıyorum. Ay ya yapma, yapma. Burada ışık olmalı. Açtım, açtım. Aa, sikeyim. Of! Oo, yeter. Vallahi yeter. Altıma sıçtım. üç dakikada da altı dakika. Aa! Korkuyorum. Of. Abi altıma sıçtım. Bu ne biçim oyun ya? Tamam bu son bak. Vallahi bu son. Vallahi bu son. New game abi. Bir daha gece yarısından başlamam. Gece yarısından başlamam. Sıçtım, altıma sıçtım. Bu ne ya böyle? Işığı bile göremiyorum. Karanlıkta oynuyorum ya. Uf. İstemiyorum korku oyunu çekmek. Lan gözükecek orada, çıkacak, onu biliyorum. Heh, ne oldu? Yarrağım, korkutamadın bu sefer. Bokumu ye bokumu. Tamam hadi ben buraya gidiyorum. Bak ışığı kapatma bak, tamam mı? Paylanço burada mı? Yok, paylanço yok. Tamam geldim buraya. Tamam burası. Ha paylanço burada, tamam. Merhaba. Beni öldürmek istiyorlar galiba diyor. Umurumda bile değil. Bokumu yiyip geberebilirsin, tamam mı? Kaşar seni. Küçük kaltak. Şuna da bakalım. Oynamak istiyorsun sadece. Gel bir tarafımla oyna. Ağzına sıçtığımın topu. Oraya girmeyeceğim bu arada. Büyük ihtimalle işimiz orada ama ben girmeyeceğim.
Şuraya gidelim bakalım. Şurayı açayım. Açılmıyor orası. Kapıyı çalıyor. Kaşar. Kaşarsın sen, kaşarsın. Sen var ya büyük bir kaşarsın. Sen çok büyük bir kaşarsın. Tamam, buraya girelim bakalım. Burada ne var? Ah siktir, oradaydı, oradaydı, oradaydı. Çık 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 çık, oradaydı. Oradaydı, ayakta bir şey duruyordu. Abi evden çık, evden çık. Sikerim, bir daha oynamayacağım. Çık çık. Korkuyorum. Altına sıçacağım, altıma sıçacağım. Tamam, buraya gidelim hadi. Hayır hayır hayır. Buranın ışığını yok yok. Işık yok, ışık yok. Çık. Of, arkadaşlar. Vallahi sıçıyorum ya. Altıma sıçıyorum ya. Bu ne salak bir oyun. Aç şurayı, aç bari. Tamam, buraya gidelim. Altıma sıçıyorum, altıma. Ha, mutfak burası. Şu bıçağı bir vermedin ya bana senin ben. Hayır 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 hayır, hayır. Yine gelecek, yine gelecek. Tamam, ışığı ben kendim açıp kapatmışım. Özür dilerim, korktum. Özür dilerim, korktum. Bu ne? Burası neresi? Depo. Ha, depo. Burada durmam ki ben. Burada da durmam. Ben hiçbir yerde durmak istemiyorum ki. Buraya mı gidelim? Tamam. Hayır hayır hayır, orada. Orada geziniyor, orada geziniyor, geziniyor, geziniyor. Geziniyor, yerde sürükleniyordu küçük kaşar. Küçük kaşar yerde sürükleniyordu. Çık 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 çık. Çık çık çık, ağzına tüküreyim, ağzına tüküreyim küçük kaşar seni. Orada sürükleniyordu. Ağzına sıçayım senin, ağzına sıçayım. Bakacağım, bir daha bakacağım. Değil mi? Oradasın değil mi? Hayır yoksun, kaçmışsın. Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Tamam, şuraya dönelim. Biz buraya dönelim. Ben burada kalmak istiyorum. Ben burada kalmak istiyorum. Burada kalacağım. Şurayı açalım bakayım. Burası da mı depo? Tamam güzel, burası da depo. Burası ne? Şurada ışık yok ki. Burası karanlık, açılmıyor bile orası. Abi sıçıyorum, altıma sıçıyorum. Burası ne? Aa, yeni bir oda buldum. Yeni bir oda buldum. Merhaba. Merhaba, burada kim? Ha, bilgisayar. Demin buraya gelmişim ben karanlıkta. Tabii altıma sıçıyordum o sırada. Neye uğradığımın farkında değildim ki. Gelirim yani. Aha dolap, oraya yarrak girerim ben. Ağzına sıçayım. Böyle oyunun ben ağzına sıçayım. Geberdim geberdim. Şurada ecel telleri döküyorum resmen. Ecel telleri döküyorum abi. Ter ter. Ha, söyleyemedim lan bir an. R, R'leri söyleyemiyorsun sen diyorlar bir de benimle dalga geçiyorlar. Allah aşkına yeter, tamam. Ben ben sıkıldım. Ne yapıyoruz? Sıkıldım derken hani gerçekten de şu anda gerilmekten sıkıldım yani. Şu anda gebereceğim arkadaş ben. Geber, öleceğim yani. Korkudan gebereceğim herhalde. Şu oyunu oynarken korkudan kalbim iflas edecek herhalde yani. Cidden korkuyorum şu anda. E, her odaya baktım ben. Çıkmadı kaşar. Kaşar çıkmadı. Gece yarısı olmadı o yüzden herhalde, değil mi? Gece yarısı olmak bilmedi ama bir de yani öyle bir şey de var. Değil mi yani? Korkuyorum abi, korkuyorum.
Kulaklığı bir çıkarıp bir takıyorum korkudan. Aa, burada bir şey mi var? Yokmuş, hayır. Şu bıçağı bana versene ya. Bıçağı bana versene. Yok verme, tamam. Ha siktir. Oğlum telefon titredi, korktum, ağzına sıçayım. Ya beni ödlek yapacaksınız bu oyunla ya. Ben oraya girmiyorum, girmiyorum. Buraya da girmiyorum. Hiçbir yere girmiyorum ben, tamam mı? Hiçbir yere girmeyeceğim. Aha burada oturacağım böyle çıkıştan. Aha çıkacağım buradan. Aha çıkacağım. Çıkacağım. Çıkam. Ha siktir, gece yarısı abi. Abi oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Gelecek şimdi. Gelecek, ışıkları kapatacak. Uf, tamam tamam tamam, sakinim. Sakinleş evlat, bir şey yok. Sadece bir oyun. Amına koyduğumun bir oyunu yani sadece. Sakin ol. Gel mutfağa gidelim. Gel bıçak alalım seninle. Gel gebertelim. Ona bakma diyor. Ha, ya ben sanki bakmak için can atıyorum değil mi? Oraya girmem. Orada beni yalnız kapatıyorlar. Orada beni kilitliyorlar. Hayır hayır, oyun dondu, korktum çıkacak diye. Oyun dondu, oyun dondu. Merhaba, merhaba, merhaba. Şuradan içeri girebilir miyiz? Sas siktir. Hayır, ışık sakın kapanma. Işık kapanma, ışık kapanma. Işıkları kapatma. Depodayız. Depo. Hayır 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 hayır. Hayır, buraya gireceğim, buraya gireceğim, buraya gireceğim. İstemeyerek giriyorum, istemeyerek giriyorum. İstemeyerek giriyorum ve bir yerler daha kapandı. Bir yerler daha kapandı. Oraya girmem, oraya girmem. Bura- buraya da girmem, oraya da girdirtmedi zaten. Beni beni burada sikecek. Beni burada sikecek abi, belli. Beni burada sikecek. Hayır, siktir git, siktir git. Ben ben gidiyorum. Açıl, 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 açıl. Açıl, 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 açıl. Hayır, orada, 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 orada. Orada, orada yerde ufacık dolaşıyor. Hayır, hayır, hayır. Sıçarım ağzına, sıçarım, siktir git. Gel lan buraya, gel lan buraya, amına kodum. Amına kodumun bücürü. Bana bak. Bana bak. Belanı sikerim oğlum senin. Ne oldu? Ne oldu? Kim kimi korkutuyor şimdi? Oh. Ben buna bakıp duracağım böyle. Hayır, arkasını dönüp bakacak bana, biliyorum. Hayır hayır hayır. Gel lan buraya. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ben sana bakıyorum. Amına koyarım senin küçük orospu. Küçük orospu. Ne oldu? Ha? Kıpırdarsam kıpırdayacağım mı? He? Ne olacak? Kovalama lan. Kovalama amına koyarım ha. Kovalama, altına sıçtım. Altıma sıçtım evet. Ko- küfür edecek. Hayır. Bak. Bak. Sakinim, tamam, sakinleştim bak. Nefes almak işe yarar arkadaşlar. Siz de eğer sinirlenirseniz derin nefes alın ve sakinleşin. Bak küçük orospu, korkumuzla yüzleşiyoruz şu anda. Görüyor musunuz? Burada bir küçük kaşar var. Kaşar. Bu bizi korkutuyor. Yüzümüze fırlıyor. Hayır hayır, gitti, ışınlandı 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 ışınlandı. Bıçağı ver, bıçağı ver, bıçağı ver. Bıçağı ver. Çıkmam ki abi, ben burada kıpırdamam ki. Ben buradan kıpırdamam. Gel korkut. Gel, burayı açtım. He? Gel korkut lan. Burada mısın? Buraya mı girdin? Orospu. Gel lan buraya. Sıçarım ağzına, sıçarım. Vallahi sıçarım ya. Arkadaşlar karanlığa kafa atıyorum. Yeter, bıktım, ter bastı. Karanlığa kafa atıyorum. Karanlığa kafa attım. Korkuyorum. Korkuyorum.
Çıktım. Karanlıktan çıktım. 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 Bir de buraya kafa atalım. Bir de buraya kafa atalım. Buraya kafa attık. Bur- burada. Siktir. Bir şeyler oluyor. Az siktir, içeri düştüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kovala. Orospu. Yeter yeter vallahi yeter. Bıktım, bitti. Bitti. Dan bitti. Bu kadar. Of yeter ya. Bu ne gerilimli bir oyun. Altıma sıçtım, öldüm öldüm dirildim ya. Of. Oh nefes. Tamam, sakin. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla korku oyunu istiyorsanız. <laughs> Neden istiyorsanız istemezsiniz herhalde, bilmiyorum. Uf, vallahi çok kötü oldum ya. Evet, eğer daha fazla korku oyunu istiyorsanız aşağıdan mutlaka videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız aşağıdaki kırmızı butondan abone olabilirsiniz ve daha fazla videoları takip edebilirsiniz. Bu bölüm buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarıma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.